Hepinize merhaba arkadaşlar. Futbol Sırası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sıra futbolda biliyorsunuz. Bu kanalda ne zaman bir video olsa sıra tabii ki de futbolda oluyor. Bugün sizlerle Euro iki bin yirmi dört e, tahminleri, e, Euro iki bin yirmi dörtün ve Copa Amerika'nın e, tahminlerini yapacağız. Grup ve eleme aşamaları tahminlerini. İsterseniz hemen e, Euro iki bin yirmi dört ile başlayalım. Hemen başlayalım. Gruplara geldiğimiz zaman ben B grubunu bir es geçeceğim. Çünkü B grubu çok sıkıntılı. Gördüğünüz gibi ülke bayraklarından da anlamışsınızdır. Şimdi A grubundan başlayalım. B grubu sona kalacak. Almanya bir, e, Almanya birinci olur. İsviçre çok bir sürpriz olmazsa İsviçre ikinci. Macaristan üçüncü, İskoçya dördüncü olur diye tahmin ediyorum ben. Direkt C'ye geçiyoruz. İngiltere, Danimarka, Sırbistan ve Slovenya olur bu grup için. Bu grupta tahminlerim Fransa, e, Hollanda, e, Hollanda, Polonya ve Avusturya. Şimdi şöyle baktığımız zaman eğer ha e, Belçika bu arada kendi grubumuza gelmemişiz. Ukrayna, Romanya ve Slovakya. Şimdi F grubuna baktığımız zaman çok bir puan kaybı yapmazsak Gürcistan karşısında saçma sapan hatalardan ee, ve Çekya karşısında da hiç hata yapmazsak, hatta Portekiz maçından da bir puan çıkartırsak Türkiye lider, Portekiz ikinci, Gürcistan üçüncü, Çekya dördüncü olur diyorum. B grubuna geldik. Ben burada bir delilik yapıp İtalya bir, Hırvatistan iki, İspanya üç ve Arnavutluk dördüncü olur diyorum. Tüm hepsini şey yaptıktan sonra sonraki diyorum. Üçüncü, en iyi üçüncüler. İspanya birinci olur. Ee, Polonya ikinci. Gürcistan hemen arkadan gelir. Şöyle dördüncü de Macaristan olur. Devam edelim. İtalya Polonya maçı. Son on altıda. Çok zor. Ben İtalya diyorum. Almanya, Danimarka, Almanya ev sahibi olmasına bile gerek yok turnuvada. Buraya geçebilmek için. Türkiye İspanya'ya bir delilik yapıp Türkiye diyeceğim. Çok bir şey yapmazsak. Hollanda burası kesin alır. Belçika burada kesin alır. Fransa, Portekiz. Güle güle Ronaldo. Çok özür diliyorum Fransa. İngiltere, Gürcistan birbirine denk güçler diyebilseydim ama bayrakları kadar da güçleri denk değil, İngiltere diyorum. İsviçre, Hırvatistan. Buraya İsviçre diyen herhalde biraz kafayı yemiştir ya da bir sürpriz bekliyordur turnuvadan. Beklenebilir. Çeyrek finallere geldik. İtalya, Almanya'da ben buraya İtalya diyeceğim. Ev sahibi olarak elenir Almanya. Çeyrek finalde. Türkiye, Hollanda'ya. Ben çok bir puan kaybı yapmazsak Türkiye alır diyorum. Belçika, Fransa, Fransa. İngiltere, Hırvatistan'ı da ben bir delilik yapıp Hırvatistan diyorum. İtalya, Türkiye'de maalesef ki yeniliriz. Yarı finalde maalesef eleniriz. Fransa, Hırvatistan. Fransa, Hırvatistan'da Fransa diyorum. Fransa bence bunu, bu turnuvayı alacak diye düşünüyorum. Tahminim benim bu şekildeydi. Yine e, size de söyleyeyim. Tekrar ana sayfaya gelelim. Şurada geldik. Copa Amerika. Dört tane grubumuz var Copa Amerika'da. Çok da bir, bir şey bekleyemeyiz. A grubundan Arjantin çok bir hata yapmazsa birinci çıkar. Kanada ikinci. Peru ile Şili arasında kaldım. Şili üçüncü olur çıkar. Burada Meksika bir diyorum. Şöyle şeyli sıralayacağım. Jamaika dördüncü olur ama Ekvador mu Venezuela mı? Ekvador diyorum. Venezuela bence çıkar. Jamaika'nın çok da çıkacağını tahmin etmiyorum. Burada Uruguay, Amerika Birleşik Devletleri, Bolivya ile Panama arasından ben çok bir şey diyemeyeceğim. Bolivya diyorum. Brezilya, Kolombiya, Costa Rica ve Paraguay diyorum. Ve çeyrek finaller. Arjantin, Kanada, Uruguay, Brezilya. Brezilya, Arjantin, Arjantin. Ben buraya yeni şampiyon diyebilirim. Ve Copa Amerika tahminlerimiz de yine bu şekildeydi. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan e, abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.